Üf, aynen bence de. Güneş yılı esaslı takvimi icat ediyorlar arkadaşlar. Ee, bu da günümüzdeki kullandığımız miladi takvimin de aslında temellerini oluşturuyor diye düşünebiliriz. Dördüncü Amenofis döneminde tek tanrı inancı yerleştirilmeye çalışılıyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Aton dini, Aton inancı olarak da bilinir. Ee, ama onun ölümüyle birlikte tabii ki bu şey de ortadan kalkmış. Çok tanrılı inanç devam etmiş arkadaşlar. İlk kadın hükümdarlarının ismi ise Hatshepsut adlı bir hanımefendiden bahsediyoruz. E, genelde tabii ki erkekler ama her zaman yani illaki erkek e, egemenliği diye bir durum farkındaysanız söz konusu değil. E, tabii ki firavunlar için çeşitli e, piramitler yani mezarlar yapılmış. Tabii bunlar anıt mezar özelliği gösteriyor arkadaşlar. Eşyalarıyla birlikte gömüldüğü, hatta ve hatta eşlerinin de onlarla birlikte gömüldüğünden bahsediliyor. Halkın mezarlarına ise labirent ismini veriyoruz arkadaşlar. Ee, yine işte yiyecekler falan öbür dünyada ahiret inancının kanıtı. Ee, onlara ihtiyaçları olan şeyleri vermelerini sağlıyorlar. Keops, Kefren ve Mikerinos'tan oluşan üçlü bir e, Gize piramitleri olarak da adlandırılan piramitler var. En büyük piramidimizin adı da tabii ki Keops arkadaşlar. Sırasıyla yapılmış zaten. En büyüğünü önce yapmışlar, Keops'u yapmışlar. Hala nasıl yapıldığı çözülemiyor. E, köleler tarafından yapıldığı söyleniyor. E, uzaylılar tarafından yapıldığı söyleniyor. Tam anlamıyla henüz e, piramitlerin de sırrının çözüldüğünü söyleyemeyiz. Bununla beraber piramitlere giren herkesin de e, daha sonra böyle oradaki gazdan etkilenerek e, o kötü hastalığa tutularak da öldüğünden de bahsediliyor. Yani bir nevi şey de var, böyle bir gizem de katılmış olaya arkadaşlar. E, Gize piramitlerinde bakın e, Kahire'de bulunduğunu bileceğiz. Keops, Kefren, Mikerinos büyükten küçüğe sıralaması zaten. E, dünyanın yedi harikası olarak da aynı zamanda onur üyesi olarak kabul edilmiş arkadaşlar e, bu piramitler. İçeriğinden bize gelmez zaten soru ama işte Keops, Kefren, Mikerinos diye sıralamasını bilmekte fayda var. Ve geldik İran uygarlığına. Tabii ki ilk e, İran'da kurulan ilk uygarlık olarak Medleri görüyoruz arkadaşlar. Medleri yıktıktan sonra ise Persler ki zaten çok güçlü bir devlet olarak kendisini gösteriyor. İran uygarlığının da temelini atanlar olarak da kabul edebiliriz. Özellikle Kayeksar döneminde bağımsızlıklarını kazanıyorlar ve e, Med devletine son veriyorlar. Büyük Kiros döneminde ise ikinci Kiros ki bunu zaten Tomris Hatun kellesini alacak biliyorsunuz. Pers İmparatorluğu oldukça güçlü. Van'daki Urartu ve Manna Devleti'ni Ön Asya'daki ve e, Anadolu'daki Lidya Devleti'ni e, Krezüs döneminde bunun da servetini ele geçirerek Anadolu'yu hakimiyeti altına alıyorlar. Bu dönemde Türkler adına da ilk kez Türklerin Karadeniz üzerinden Anadolu'ya girdiklerini Tomris Hatun zamanında Sakalarla birlikte, İskitlerle birlikte gerçekleştiğini biliyoruz.
Anadolu'yu ele geçirdikten sonra Babil'i ele geçiriyor İskitler, şeyler, Persler. E, buradan da Mısır'a doğru hareket ediyorlar. Ancak bu arada Tomris Hatun'un oğlunu e, tuzak kurarak öldürmeleri sonucunda Tomris Hatun bir yemin ediyor. Sen diyor benim oğlumu şarapla boğdun, ben de seni diyor kendi kanında boğacağım diye yemin ederek anne bedduası ve hmm, hırsla Tomris Hatun e, ikinci Kiros'u yeniyor. Ve gerçekten de kendi kanıyla dolu bir fıçıya arkadaşlar kafasını, kellesini koyuyorlar. Ee, işte anne şeyi olmayacak yani. Evet, Anadolu'ya ilk girenler şöyle hocam İbrahim şöyle ayıralım. Anadolu'ya ilk kez giren Türkler İskitler, Sakalardır. Anadolu'ya ilk kez giren Türk devleti olarak Avrupa Hun Devleti Uldız olarak kabul edebilirsin. Yani biz İskitleri Türk devleti olarak almıyoruz ya. İlk kez Anadolu'ya giren Türk devleti dediğinde Avrupa Hun Devleti ve Uldız aklın, Uldız gelir. Ama Anadolu'ya ilk kez giren Türkler İskit Sakalardır. İlk kez giren Türk devleti Uldız döneminde Avrupa Hun Devleti'dir. Daha sonra ise Sibirler, Sabirlerdir. Onlar Adana'ya kadar aynı zamanda Buarık Hatun döneminde Anadolu'ya, şey Adana'ya kadar da aynı zamanda ilerlemişlerdir. Tamam. Ayrımımız bu. Başka, yani Ulduz olarak vermesinin hani bu Google'a falan yazdığınızda sebebi bu. Türkler olarak kabul ettiğimizde İskit Sakalar, devlet olarak baktığımızda Avrupa Hun Devleti Ulduz. Güneşin battığı yere kadar fethederim diye tehdit ediyor biliyorsunuz. Onları zaten İslamiyet öncesinde konuşacağız. Sonra arkadaşlar e, Tomris Hatun sözünü tutuyor ve ikinci Kiros'a ilk kez mağlubiyet yaşatan adam oluyor arkadaşlar. E, bu dönemde Makedonya'dan Indus Irmağı'na kadar ise Büyük İskender tabii ki artık ikinci Kiros'un ölümüyle zayıflayan Pers İmparatorluğu'nu yıkan devlet oluyor. Ve İskender İmparatorluğu'nu hem Asya hem de Avrupa ile kaynaştırarak bir Helen İmparatorluğu kurmayı amaçlamış ve aynı zamanda kendince de zaten biliyorsunuz ki başarmıştır. Persler en parlak zamanını ise İmparator Darius döneminde yaşamış arkadaşlar. Bu dönemde bilmemiz gereken kavram satraplık adı verilen valilikler. Bunlar merkezden tayin edilen valilikler. Genelde biz diyoruz ki e, ülkenin bölgelere, şehirlere ayrılarak yönetilmesi merkezi otoriteyi zayıflatır. Örnek verelim. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ülke hanedanının ortak malıdır. Boy teşkilatları, boy federasyonu vardır. Bu boylar federasyonu merkezi e, idareyi, merkezi yönetimi zayıflatır. Daha sonra Türk İslam devletlerinde yine boylar federasyonu vardır. Hatta ve hatta kılıç hakkı vardır. Her e, şey fethedilen toprak fethedenin malıdır diye. Bu da yine aynı şekilde e, şeylerin nasıl diyelim merkezi otoritenin zayıflamasına sebep olmuştur. Osmanlı Devleti'ne geldiğimizde Osman Bey ve Orhan Gazi dönemlerinde yine aynı şekilde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam etmektedir. Bu yine arkadaşlar merkezi otoriteyi zayıflatır. İlk kez merkezi otoriteyi güçlendirecek olan ise biliyorsunuz ki birinci Murat'tır. Ülke Osmanoğlu hanedanına aittir diyecek. Daha da güçlendiren Fatih olacak. Diyecek ki kardeşim bana ne hanedandan, yani çoluğum çocuğum geçiyorum.
Ülke sadece Osmanlı'nın padişahına aittir diyecek. Merkezi otoriteyi en çok güçlendiren hükümdar o olacak arkadaşlar. Sonra merkezi otoriteyle ilgili bir kaygı duyarak yine mecburen bir düzenleme yapan ikinci Mahmut olacak. Senedi ittifakı imzalayarak merkezi otoritesini ilk kez başka bir grupla paylaşacak. Fakat biz belge olarak biz otoritesi zayıflamıştır desek de bütün bu e, gelen ayanların kellesini aldığı için bu e, imzadan sonra aslında yine gerçekten merkezi otoritesini güçlendirmiş olacak. Tabii biz bunları da Osmanlılar'da falan görüşeceğiz, konuşacağız yine. Burada satraplık adı verilen eyaletlere ayrılması merkezi otoriteyi Perslerde zayıflatmıyor arkadaşlar. Valiler merkezden tayin ediliyor. Bu şey gibi Osmanlı Devleti'nde Mısır'da, e, Mısır eyaleti mesela Osmanlı'da bin sekiz yüz kırk yılına kadar biliyorsunuz ki merkeze bağlı eyaletler arasında yer alır. Valileri merkezden tayin edilirler. Bu yüzden yine merkezi otorite evet salyaneli yani tımarsız eyalet statüsündedir. Ama daha sonra bin sekiz yüz kırk itibariyle imtiyazlıya geçeceğiz. Osmanlı'da hep bunları konuşacağız, öğreneceğiz. Burada şey gibi düşünebilirsiniz, salyaneli gibi düşünebilirsiniz satraplığı. Merkezden valiler gönderildiği için Perslerde merkezi otorite yine güçlüdür arkadaşlar. Ticaret yolunu yapmalarını az önce anlattım. A Ö F ve M E P kaynağı iki bin on dokuzda düzenleme yaptığı için böyle verdim. Fakat tekrar ediyorum, o yıl çıkan sınavda Ö S Y M yine Lidyalılar olarak aldı cevabı. Buna dikkat edin. Urartulara son veren Medler ardından Lidyalılarla bir savaş yapıyorlar ve bu arada Halis Barışı adıyla Kızılırmak Barışı yapıyorlar. Bunun sebebi ise bunlar savaşıyor savaşıyor beş yıl boyunca savaş bir türlü sona ermiyor. O arada onların savaşı esnasında güneş tutulması yaşanıyor ve o gün e, ortalık kararıyor. Hava kararınca birdenbire savaşırken korkuyorlar. E zaten ne olacak? E, şey nasıl diyorlar ona? E, tabiata bağlı yaşadıkları bir dönem. Ve bu yüzden de diyorlar ki tanrılar savaşmamızı istemiyorlar diyorlar. Ve böylece arkadaşlar aynen Mustafa Hocam Halis Barışı adı verilen Kızılırmak Barışı'nı imzalıyorlar. Karşımıza çıkar. Kesinlikle bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Lidyalılar ise ile Medler arasında yapılan savaş Halis Barışı adı verilen Kızılırmak Barışı ile sona ermiş. Sebebi ise güneş tutulması olarak bileceğiz. Ardından bakın bir darbe yapılıyor. Yani yeğeni Med kralı Astiya, yeğeni Kiros tarafından tahta indir, tahttan indiriliyor ve böylece Medler yıkılarak yerine Pers İmparatorluğu kuruluyor arkadaşlar. Persler ise e, bakın Herodot'un kral yolunu yolu adını verdiği, Herodot demek ki kral yoluna kim isim veriyor? Herodot veriyor. Bunu da bilelim. Çünkü sınavda sorulmadı. Karşımıza çıkılabilir. Evet, Thales tarafından hesaplanmış ama dönemsel olarak değişiyor hocam. Muhtemelen birkaç yılda bir halen günümüzde biliyorsunuz güneş tutulmasını yaşıyoruz. Bunu da astrologlar tarafından şey yapıyoruz, ölçüyoruz. Ve hatta deprem falan gibi sonuçları var. Nitekim bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit Sakarya depremi e, Ağustos'ta yine e, bir güneş tutulması yaşanmıştı. Ardından da on yedi Ağustos depremi yaşandı mesela. Böyle şeyleri de var. İşte bunların hepsi aslında astroloji diyorlar ama astronomi ile, yani e, güneşin, ayın hesaplamalarıyla e, matematik çok alakalı, deprem bilimi çok alakalı, jeofizik alakalı. E, işte bunları da hani böyle kimisi diyor ki İşte ya burçlar falan, kardeşim Posta Gazetesi'ndeki burçları geç. Ama genel olarak özellikleri içerisinde e, şey var mesela, Prag'da bir saat var. Belki biliyorsunuzdur e, büyük ihtimalle. Sırf o saati görmek için Prag'a gittim. Gitmeyeniniz varsa inşallah nasip olsun size de. E, adamlar çocukları doğduğu an o saatin önüne geliyorlar. Saatte gece gündüz ayrımı var. E, bütün bu şeyler, burçlar var ve harfler var. O dakika, o saatte çocuklarının isimlerini bile ona göre koyuyorlar. Hangi burçtan olduklarını çocuklarını saptıyorlar. Gece ve gündüze göre yükselenlerini falan orada o saatte görüyorlar arkadaşlar. Muazzam bir şey yani. O yüzden e, bu kadar şey e, nasıl diyeyim size, aslında bilimsel temelli ama saçma sapan şaklabanlar yüzünden e, göz ardı edilen bir e, bilim dalı. Tarih nasıl bir pozitif bilim dalı değilse astroloji de böyle bir e, pozitif bir bilim dalı değil maalesef. Bu yüzden kendine göre tarihte olduğu gibi Mısırlısını, külahlısını gördük salak salak. E, ateşi bol olsun. E, aynı şekilde astroloji, astronomi bilimiyle ilgilenenler arasında da var. Aynı şekilde hatırlıyorsanız e, şey vardı. Takiyüddin Mehmet, kendisinden bahsedeceğiz. Muazzam bir rasathanesi var. E, Usturlap ile e, dünya ile diğer gezegenler arasındaki mesafeyi bile ölçebilen bir teknolojiye o dönemde sahip. Uluğ Bey sayesinde. Uluğ Bey'in Zic adlı eseri falan onun kütüphanesinde. O kadar muazzam. Ama buna rağmen e, dönemin Şeyhülislam'ı e, işte oradaki dünyadan geçen bir kuyruklu yıldızı görmeleri, kıtlığın başlaması üzerine meleklerin altına bakıyor, eteklerin altına, melekleri de dişi olarak adlandırmış kendince. E, o yüzden Allah bizi lanetledi deyip adamın rasathanesini bir günde yerle bir ediyorlar. Yani maalesef rezillik. Yoksa size bir şey söyleyeyim mi? Osmanlı Devleti'ne kadar İslam dünyası muazzam parlak bir dönem yaşarken Osmanlı Devleti'nin Şeyhülislam makamının oluşmasıyla özellikle on yedinci yüzyıl ve sonrası maalesef ki bilime hiçbir katkısı olmayan bir Osmanlı Devleti, artı bir de var olan bilimi de yok eden bir Osmanlı Devleti'ni görüyoruz. Ne yazık ki, ne yazık ki yani. Halbuki bugün ya öyle olsaydı, o devam etseydi, bugün NASA getir götürümüzü yapardı arkadaşlar, net söyleyeyim. İlk uçan adam bizde, ya ilk füze denemesi bizde, ilk kanat bizde. Yani gerçekten dünyanın çok üzerinde olmamıza rağmen e, bir tarihçi olarak işte bizler bunları değerlendirmeli ve e, gerçekten insanların dimağını açmakta önce olmak zorundayız. Bunlar bizim görevimiz arkadaşlar. Gerçekten görevimiz yani. Hiçbir taraf tarafı olmadan gerçek tarafın yanında olup herhangi bir tarafı tutmadan sadece ülkemizin, E, ailemizin, çocuklarımızın ve geleceğimizin e, parlaklığını düşünmeliyiz. Bugün Suriye için alkış tutanlar yarın öbür gün başımıza çok büyük işler açılacak. Göreceksiniz, Allah korusun ama maalesef. Ama Allah'tan ki Türkiye küçük şey bir ülke değil, zayıf bir ülke değil ve bizler de Kurtuluş Savaşı atlatmış bir ecdadın çocuklarıyız. Hepsinin ecdadıyla bizzat ilgileniriz <laughs> diye düşünüyorum ben. Yani kesinlikle. İşte sizler varsınız. Sizler varsınız, bizler varız. Bizim işlerimiz bu. Çoluğu çocuğu olanlar bu görevi üstlenmek zorunda arkadaşlar. Gerçekten e, biz önemli insanlarız. Bu ülkede tarihçiler olarak çok önemliyiz. Sadece işimiz ders anlatmak değil. Atandıktan sonra e, asıl işiniz, asıl göreviniz o zaman başlıyor yani. Evet, nereden nereye geldim? Şu an nereden nereye geldim? Herodot Kral <laughs> yolu. Herodot Kral yoluna ismini verdi. Aldım sazı elime. Böyle gazlarla arada olacak. Arada olacak. İdare edeceksin. He, kendiniz geldiniz. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Evet canlarım benim. Evet, birinci Darius tarafından kurulmuş bu e, ticaret yolu. Böyle bileceğiz. Bilelim. Bununla beraber tabii ki Sart'tan başlayıp Frigya, yani Anadolu içerisinden, Orta Anadolu'dan geçip ondan sonra arkadaşlar Tokat, Sivas, Malatya üzerinden Fırat'a, sonra da İran'a doğru uzanıyor. Yani Mezopotamya'ya kadar, Ninova'ya kadar yol buluyor arkadaşlar. Halikarnas Mozolesini verdim size. Ee, burada Kral Mozulos karısı ve kız kardeşi Artemis e, tarafından Halikarnas için yaptırmış bu e, mozoleyi. Dünyanın yedi harikasından biri sayılıyor ve kolonlarıyla Yunan mimarisini, piramit şeklindeki çatısıyla da Mısır mimarisini andırıyor. Oldukça büyük e, yapıda tabii ki Bodrum'da bulunan bir e, yapı. Perslerin satrapları ülkeyi imar etmek için tabii ki çaba göstermişler. Satrap denilen eyaletleri ayırmışlardı ya. Burada arkadaşlar işte Bodrum'daki e, Mozole Kral Mezarı oldukça ünlü bir eser. E, dünyanın yedi harikasından biri olduğunu da unutmayalım. Arada kaynamasın arkadaşlar. Şah gözü, şah kulağı, bunlardan bahsedeceğiz. Eyaletleri ayırmış, valileri merkezden tayin etmiş, merkezi otoriteyi güçlendirmek için yetmemiş. Bir de onlara müfettişler, denetleyiciler tayin etmiş. Şah gözü ve şah kulağı adı verilen müfettişler sayesinde valileri yetersiz gördüklerinde görevlerinden almışlar. Bununla beraber Perslerin Zerdüşt e, inancına, e, Mecusilik inancına dahil olduğunu biliyoruz. Mecusilik inancının Türklerde de görüldüğünü biliriz, Zerdüştlük inancının. Çok tanrı, hani biz İslamiyet öncesi Türk devletlerinin İslamiyet'e kadar çok tanrılı inancı sahip olduğunu biliyoruz. Zerdüştlük, Mecusilik inancına dahil olanlar oldukça az. Bunlar ekseriyetle İskitler. Çünkü her zaman söylediğim gibi <clears throat> evlilik e, savaş, ticaret e, ve şeylerle birlikte arkadaşlar evlilik, savaş, ticaret ne vardı bir de? Evlilik, savaş, göç. Hı. Göç, evlilik, savaş, ticaret. Bunlar kültürel aktarımı sağlayan önemli özellikler. Bu sebeple e, İskitler de Perslerle mücadele ettikleri için bu süreçte Zerdüşt yani Mecusilik inancını görüyorlar ve bazıları Mecusiliğe e, kayıyor tabiri caizse. E, Türklerde çok yaygın bir inanç olmamakla birlikte Türklerin inançları arasında da yer almakta ama bize Perslerden gelmiş. Bu inançta iyilik tanrısı olan Ahura Mazda var arkadaşlar. E, bir de tabii ki kötülük tanrısı olan Ahriman var. Bilmenizi istiyorum. Ateşgede adı verilen bir de tapınaklarına da Ateşgede ismi veriliyor arkadaşlar. İyilikle kötülüğün sürekli mücadele halinde olduğunu da söylüyorlar aynı zamanda. Böyle bir inanç sistemine sahipler. Ee, ordularında ise düzenli orduları var Perslerin. Piyade ve süvari yani atlı ve yaya birlikleri var. Bakın ok, yay, kama ve kalkanlar kullanıyorlar. Aynı zamanda demir pullardan yapılan e, böyle zırhları da aynı zamanda giyiyorlar. Sürekli sabit birlikleri var. Bu da aynen Yenilmezler Ordusu olarak da adlandırılıyor. Şurada gördüğünüz abimiz Pers. Bu da Yunan, Romalı. Evet, o yüzden Persler de e, dünya tarihinde ilk çağ uygarlıklarında önemli bir yere sahip. Nitekim ilk düzenli teşkilat, posta teşkilatı Perslere ait. Bu posta teşkilatı aşk mektuplarını taşımıyor, askeri posta teşkilatı arkadaşlar. E, bununla beraber ilk çağ uygarlıklarında yani tarihteki ilk düzenli posta teşkilatı Perslere ait. E, İslam tar İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ilk posta teşkilatı Uygurlara ait. İslam tarihinde ilk posta teşkilatı Emevilere ait. Türk İslam devletlerinde ilk posta teşkilatı Karahanlılara ait. Osmanlı Devleti'nde ilk posta teşkilatı ikinci. Mahmut döneminde gerçekleşmiş. Hepsi askeri posta teşkilatı. Sivil posta teşkilatı ise ilk kez Osmanlı Devleti'nde Abdülaziz dönemindedir. Nitekim Abdülaziz kendi fotoğrafını ilk kez posta puluna bastıran padişahtır arkadaşlar. Tamam. O yüzden e, burada posta teşkilatı askeri nitelikte olduğunu bilmekte fayda var. Evet, bununla beraber tabii ki ticaret gelişmiş. Kral yolunu çünkü inşa etmişler. E, bununla beraber iktayı yine bakın toprakların paylaştırılmasını ilk kez onlarda görüyoruz. İkta var, asker yetiştirmek yok, unutmayın. E, ve eyalet sisteminde yine Pers ve Sasanilerle birlikte onların ortak özelliği olarak eyaletlere yönetilerek ayrılarak yönetilmesini görüyoruz. Bununla beraber sarayları var. Merkezi krallıkları oldukları olduğu için Mezopotamya, Mısır, Anadolu ve Yunan sanatlarının da etkisiyle karma bir üslup geliştirmişler. Buna da Pers üslubu denir. Günümüzde hala İran medeniyeti oldukça büyüktür. Mesela Orta Doğu'da bütün devletler yıkılsın, İran sakın yıkılmasın. Hiç istemem.
Ee, İran'ın sadece çok büyük bir medeniyeti var. Çok büyük bir kültürel e, şeyi var, yapısı var. Türkiye Cumhuriyeti bunu e, Orta Asya'ya eğer ki e, yansıtabilseydi bizim de böyle bir kültürümüz olurdu. Bizde maalesef ki bu e, kişilere ve ideolojik sistemlere bağlı olarak kaldı. E, biz çünkü hala imparatorluk olmasak da Türkiye Cumhuriyeti çok kozmopolit, çok e, farklı milletlerin bir arada yaşadığı e, bir ülke. Ama İran coğrafyası öyle değil. İran coğrafyası gerçek anlamda çok eski bir Pers medeniyetiyle, Sasani uygarlığıyla, Abbasi geleneğiyle ve e, sonrasında da kendi temel bu e, tabii ki parlak dönemine de Şah Rıza Pehlevi dönemiyle birlikte yaşamış. Ama ne yazık ki başlarına Hümeyni denilen bir belanın gelmesiyle e, geri kalmış. Yani şöyle anlatayım, kültürel olarak dışarıya açılamamış bir medeniyet. Ama e, daha sonrasında eğer ki kendilerini yırttıkları an işler çok değişebilir. Bundan da Avrupa zaten şu anda çok korkuyor. Suriye'den sonra gözlerini e, İran'a dikeceklerdir. Türkiye'ye maçaları yemez. Sıkar yani. Evet, devam ediyorum. Mimariden sonra bakın kabartmacılığa da önem vermişler. Gördüğünüz gibi bakın Kiros'un kabartmasıdır bu aynı zamanda. Büyük e, mezarlarda kaya kabartmaları aynı zamanda mevcuttur arkadaşlar. Persler hem sanatta hem e, ülke yönetiminde hem e, askeri alanda, posta teşkilatında birçok alanda oldukça ileri gitmişler. Hint uygarlığında bu akşam bırakıyorum.